Kafa Topu Ekeni yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen etkinliği inceleyeceğiz. Öncesinde biraz ödülümüz var. Hızlıca bu ödüllerimizi alalım. 35 tane Vega kartı aldık. Takım kutusundan geldi ve 1080 tane Vega kartımız oldu. Birkaç sene sonra Vega'yı tamamlayacağız arkadaşlar. Onun dışında 794 elmas sezon biletinden gelen biraz ödüller var. Elmaslı olan ödülleri erkenden almak istiyorum. 1000 elmas 300 zümrüt 7 saat sonra yok oluyormuş. Hızlıca video içerisinde alalım. Onun dışında yine sezon pas ödülü paketler var. Paketleri hızlıca atla diyerek açıyorum. Hemen sıradan paket. Zaten paketler arasında bir tek karakter paketi efsanevi güzel. Kalanlar pek de iyi değil. Nadir paket, kostüm paketi falan filan. O şekilde. Güç yükselticileri alalım gitsin. Zaten pek bir etkisi olmayacak bize. 10 enerji kostüm paketi atla diyoruz. Sıradan paket yine atla diyoruz. 10.000 altın yetenek paketi atla dedik. 3 yıldızlı yetenekleri aldık. Bir tane daha karakter paketi efsanevi varmış. Onu da atla diyerek açıyoruz. Asil Samuray ne zaman tamamlanacaksın? 1626 kart biriktirmişiz. Şu anda 5. seviyeye yükseltiyoruz. 6'yı kim bilir ne zaman göreceğiz. Bayağıdır kart topluyoruz. 483 elmas daha aldık. Elmasımız 7000 civarına çıktı arkadaşlar. Çok güzel. 10.000 altın efsanevi karakter paketi. Ve son olarak yine bir 10.000 altın daha var. Tamamdır, ödüllerimizi aldık. Bunlar dursun ya da şunu kullanalım. 3 saati kalmış. Şimdi etkinliğimize giriyoruz arkadaşlar. Az önce yaşadığım olayı aynen aktarıyorum. Geldim arkadaşlar buraya, bir baktım Galaktik Türbin diyor. Şaşırdım, dedim herhalde Türbin Kralı'nın ismini değiştirmişler. Sonra bir geldim ultra paket. Dedim neler oluyor, oyunda bir şeyleri değiştiriyorlar herhalde. Bir anlık bir sevinç yaşadım arkadaşlar. Sonra bir baktım taraftar miktarına 3 milyon taraftar istiyor. 3 milyon. Tamı tamına 3 milyon taraftar biriktirirsek o şekilde bize ultra paket veriyormuş oyun. Yani 600 bin taraftardı önceden, 50 seviye üstüne 600 bin taraftardı, 50 seviye altına daha düşük bir taraftar isteniyor tabii ki. 600 bin taraftar olmasına rağmen biz buna isyan ediyorduk. Diyorduk çok fazla, bunu biraz düşürün falan filan. Ama düşürmüyorlardı. Bunu gidip 3 milyona kadar çıkartmışlar arkadaşlar. Çok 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 saçma maalesef ki. Yani bu 3 milyon taraftar nasıl kasılabilir? Tek yolu var arkadaşlar. 3 milyon taraftarı 2 gün içerisinde kasmanın tek yolu şu: %2000 taraftarınız bir olacak. Bu olmazsa imkansız zaten. Şu %2000 taraftardan olacak. Bununla da yetmez. Hani yetebilir ancak şöyle yetebilir. 2 gün boyunca yemezsiniz, içmezsiniz. Full taraftar kasarsınız. Anca o şekilde kıl payı falan getirirsiniz arkadaşlar 3 milyon taraftarı. Tam manasıyla yapmak için de bu 2000 taraftar elinizde bulunacak. Onun dışında bir de menajeri fulllemeniz gerekecek arkadaşlar. Yani 8. seviyeye kadar çıkartmanız gerekecek. %1650 taraftar da buradan gelecek. Sonra üstüne gideceksiniz. 2x taraftar takviyesi alacaksınız falan filan. Üstüne bir de reklam izleyeceksiniz. Artık maksimum alabileceğiniz seviyeye getireceksiniz taraftar bonusunuzu. O şekilde gireceksiniz bu etkinliğe ki bir tanecik ultra paket alabilin. Yani bu oyunun aşırı derecede saçmalıkları bitmiyor arkadaşlar. Yani sınır tanımıyorlar. Gerçekten sınır tanımıyorlar şu saçmalık yapma konusunda. Yani neden böyle bir şey yapıyorlar? Oyunu oyuncular bıraksın diye mi yapıyorlar? Gerçekten bilmiyorum. Yani bu kadar zorluğun ne alemi var? Bir tane ultra paket için bir de. Hani bir tane ultra paket bize ne veriyor? Biz önceden dedim, bir ay, iki ay önce falan ölümcül zombiyi açtık. Buradan ultra paketten vereceği 10 tane 15 tane ölümcül zombi kartı, işte 20-25 tane antik golem kartı falan. Biraz da efsanevilere kartlar. 10-15 tane de elmas. Hani bunun için gidip 3 milyon taraftar kasmaya değer mi? Sevgili Kafa Topu 2 yöneticileri. Biraz bunu düşünmelerini rica ediyorum. Ki hani 10-15 kart veriyor, işte buna 20-25 kart veriyor. Bunları fulllemek için de yaklaşık 2700-2800 tane falan kart toplamamız gerekiyor ki 6. seviyeye çıkartabilirim. 6. seviyeye çıkartmasıyla da yetmiyor. 7. seviyeye de çıkartabilmek için bir ton şans kartı basmak gerekiyor. Eskiye oranla maalesef bayağı bir şans kartı basılması gerekiyor ki 7. seviyeye çıkartabilelim. Yani bu kadar zorluğun gerçekten hiçbir anlamı yok. Eğer ekran çoğaltma hilesi veya işte APK'lar falan kullanılmıyorsa bunları yapmak imkansız oluyor. Hala oyun aklını başına almadı arkadaşlar. Bakalım ne zaman alacak. Yani bir değişiklik yapıyorlar. Tam sevineceğiz. Bir bakıyoruz değişikliğin içinde bir sürü dalavere. Yani iyi güzel tamam ultra paket getirmişsiniz etkinliğe. Benim uzun zamandır söylediğim şeylerin başında geliyordu bu da. Etkinliklere ultra paket gelsin diyordum. Yani çünkü gerçekten gelmesi lazım. Zaten bir karakteri tamamlamak için 5000 takla atıyoruz. <laughs> Getirmişler ama diyorlar ki 3 milyon taraftar toplayacaksın. Öyle alırsın bu ultra paketi. Çok çok saçma arkadaşlar. Onun dışında bir şeye daha değinmek istiyorum. Şöyle bir şey başlatılmış. Sezon bileti boykotu başlatılmış arkadaşlar. Büyük klan liderleri, takım liderleri de katılmış buna. Ben zaten biliyorsunuz bu saçma tekliflere para yatırmıyorum. Hatta bu sebepten bazı insanlar işte sen niye para yatırmıyorsun falan filan diyorlar. Niye yatırayım kardeşim? Yani diyorlar ki işte diğer YouTuber'lar yatırıyor falan. Yatıran YouTuber'lar benim seviyeme gelebilmiş mi? Yani illa içerik üreticisi olmak para yatırmak değil bu oyuna. Yani ben bu oyuna sadece mantıklı şeylere para yatırdım. 3 lira, 5 lira, 15 lira falan. Uzun zamandır da yatırmıyorum. Herhalde bir yıl kadar, yani bir yıl olmamıştır belki, çarkmak çevirdiydik en son. Yani çok ahım şahım paralar yatırmadım. Ona rağmen şu anda övünmek gibi de olmasın arkadaşlar. Kafa Topu 2 aleminde en çok izlenen benim YouTube'da. O şekilde illa para yatırmak değil mevzu. Şimdi yeni maçımıza geçelim hızlıca. Yani ben bununla ancak gurur duyarım. Çünkü bakıyordum eskiden adamlar teklif kısmına giriyorlar. 500 lira, 600 lira, 1000 lira, 1500 lira para yatırıyorlar. İzlenmelerine bakıyordum. 20 izlenme, 30 izlenme falan. Ben o kadar paralara çıkmadan eğer yayınımı izletebiliyorsam bu benim için ancak gurur olur yani. O şekilde. Yani gidip gereksiz yere neden para kaptırayım? Özellikle şu durumda. Hani mantıklı bir şey getirirlerse alıyorum zaten. Biliyorsunuz hani farklı bir kazı kazan geldiğinde falan ilk testini yapan YouTuber ben oluyorum işte. Fiyatı işte 3 TL'dir 5, tabii eskiden de bu 3 TL 5 TL muhabbeti artık o kadar ucuz yapmıyorlar. Ama işte 20 TL, 25 TL, 30 TL o civarlarda yaparlarsa, bir de farklı bir şey olursa ilk deneyen ben olurum arkadaşlar. O şekilde. Ama mantıklı olmayan tekliflere niye gidip ben para harcayayım? Yani şu anki tekliflerin halini biliyorsunuz. Aşırı derecede saçma teklifler var. Yani bir kuruş bile verilmeyecek tekliflere 500-600 lira para istiyorlar. Almanın gram mantığı yok. Yani niye gidip alayım? Yani diğer yayıncılar alıyordur. Orası beni ilgilendirmez. O onların kendi düşüncesi. İsteyen alır, isteyen almaz. Ama gidip de o kadar saçma teklifleri, saçma sapan sezon pesleri ben niye alayım? Hiçbir manası yok. 4-4 oldu maç. Başlayalım şöyle bir. 5-4 oldu. Bu arada oyun beni niye sağ tarafa atıp duruyor? Oyunun bende garezi var arkadaşlar.
Son zamanlarda bayağı eleştirel şeyler takıyorum, videolar çekiyorum diye. Dediler biz bunu biraz sağa atalım. Sağ tarafta oynasın. <laughs> Neyse. Beraberliği yakaladı bu arada rakip. Geri dönüş vakti. 7-6 yaptık maçımızı. Hüküm Lordu vs Uzay Lordu. Maç 8-6, top içimizden geçti. Çok güzel. 8-7 oldu. Şöyle bir olamaz. 8-8. Bak süre azalıyor. Bir şeyler yapmamız lazım. 10'a 8. Devam ki. Rakip bir güldü. Niye güldü bilmiyorum. Valla son anda özeller açılabilir. O yüzden golleri atalım. 10 saniye kaldı zaten. Şöyle bir gol atalım kanka sana. Atamadık. Yerden atarız. 12'ye 8. Son 4 saniye. 13'e 8. Son 3 saniye ve maçımız bitti. Rakibimize bol şans dileyelim. Yani az önce dediğim gibi gidip de şu anki saçma tekliflere 10 lira bile vermeye gerek yok <laughs> arkadaşlar. Yani bakalım ne diyor. Yani geçen videolarda da incelemiştik ama zaten alamet bende full olduğu için gidip bunu almama hiç gerek yok 400 TL'ye. Full olmasa da almam bu arada. Sadece 500 kart veriyor. 500 kart da hiçbir şeye yetmiyor arkadaşlar. Yani 500 kartı açtıktan sonra bir de üstüne bir 2000 kartı da kendiniz tamamlamanız gerekecek falan. Sezon bileti yeni gelmiş. Ona bakalım. Yani sezon biletinde eski oranla ultra paketi de azaltmışlar arkadaşlar. Yani bu sezon biletine bol bol ultra paket koymaları gerekiyor. Ama eski oranla azaltmışlar. Eskiden 7 tane falan ultra paket vardı. Geçen sezon 5'e düşürmüşlerdi. Bu sezon bir tane daha eklemişler. 6'ya tekrardan çıkartmışlar. İşte kazı kazan zengini, kazı kazan milyoneri, kazı kazan kralı. Bunları ben zaten oynadım. Parasını da verip oynadım. Hani gidip şu anda da testini yapmaya gerek yok. Bir kere yaptık. Hiçbir zaman buradaki işte 1000 zümrütü, 7. seviye asil samurayı falan vermiyor arkadaşlar. Bunu sizler de biliyorsunuz. Hani bunu bile bile gidip de benim bunu satın almam zaten aptallık olur, açık ve net. Onun dışında yani değmeyecek ödüller, gerçekten değmeyecek ödüller. Gidip bunlara para yatırmanın hiç mi hiç anlamı yok bence. Zaten şu anda da boykot var. O şekilde. <clears throat> 60 seviye bir rakip geldi. Artık solda oynayalım oyun. Yok abi, oyun sola atmıyor beni ya. Gerçekten sola atmıyor. Bakalım ne yapacağız. Bugün niye böyle oldu? Gerçekten hiç, hiç sola atmadı ya. Hep sağda oynadık. Ya bir çıkalım, rakibe bol şans dileyelim. Artık solda oynamak istiyorum. Yani solda oynayamadığım videolarda eksik hissediyorum bir şeyleri. Tam performans sergileyemiyorum çünkü. İnşallah bu sefer sola atarsın oyun.
Hadi bakalım. 20 saniye var. Yani 20 saniye tahmin eşleşme süresi. Yani bir de şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Bu konunun üstünde çok durdum biliyorum ama normalde öyle takıntılı insan da değilim. Ama şöyle de bir mevzu var. Mesela ben oyuna para yatırsam bazıları yazıyor, diyor ki sen sadece para yatırarak gelişebilirsin. Para yatırmadan gelişemezsin zaten falan filan, bu tarz şeyler yazıyorlar. Ama para yatırmayınca da bazıları da işte hiç oyuna para yatırmıyorsun, nasıl YouTuber'sın sen falan, böyle şeyler yazıyorlar. Yani ne yaparsam yapayım iki taraftan da bir eleştiri alıyorum. O yüzden ben de kafama göre takılıyorum. Dediğim gibi mantıklı bir şey olur, farklı bir şey olur, yatırırız. Ama gidip de az önce gösterdiğim tekliflere değil 500-600 lira, 100 lira bile yatırmam arkadaşlar. Hiç gerek yok. O şekilde. Evet, maalesef solda oynama uğruna karşımıza bot getirttik. Bir kere yenildik. Bot geldi hemen. Yapacak bir şey yok. Şu botu yenelim madem. Videoyu durdurayım. Evet, bot ile olan maçımızı yendik. Hızlıca yeni maçımıza geçiyoruz. Umarım sola atar ve karşımıza gerçek bir rakip gelir. Bot falan gelmez yine. Bekleyelim. Hadi bakalım oyun, güveniyoruz sana. Yap bir şeyler. Evet, sonunda gerçek bir rakip ve solda mıyız? Abi yine sağdayız. Ben kafayı yiyeceğim ya. Az önce çıktık yani sırf solda oynayabilmek için. Oyun inat yapıyor bana arkadaşlar. Artık ben buna inanmaya başladım. Rakip buzlamasını kullandı. Biz de büyük kafayı kullandık. Bakalım neler olacak. Kanka ne yapıyorsun? <laughs> 2x açmaz diye düşündüm. Sonradan açtı. Bakalım neler olacak. Bu rakip... Abi top niye içimizden geçiyor ya? Kafayı yiyeceğim ben ya. Top içimizden geçti arkadaşlar. Yoksa o 2x'i biz yemeyecektik. Yine bir 2x daha yedik. Ulan videoya tıkladım yanlışlıkla. Biz de şöyle bir 3x atalım. Şu video <laughs> şeyine tıklayıp durdum arkadaşlar. Şöyle aşağıya alalım da bir daha sıkıntı yaşamayalım.
3x daha attık. Gayet güzel. Maç 9-5. Tamamdır. Bu maç bizde arkadaşlar. Size bir hikaye anlatayım. Bir gün Nasrettin Hoca ve Keloğlan eşeğiyle birlikte gidiyorlarmış. Başta eşeğe Keloğlan binmiş ve iki tane köylü yanlarından geçiyormuş. Demiş ki şu çocuktaki saygısızlığa bak demiş. Koskoca adam yürüyerek geliyor ama küçücük çocuk şeye binmiş, eşeğe binmiş demişler. Bunu duyunca Keloğlan ve Nasrettin Hoca demiş ki adam haklı, eşeğe ben bineyim demiş Nasrettin Hoca. Sonra ne olmuş? Eşeğe Nasrettin Hoca binmiş, Keloğlan da yürüyerek geliyormuş. İki tane daha köylü görmüşler. Köylüler bu sefer demişler ki şunlara bak, şu koskoca adama bak demiş işte, küçücük çocuğu yürütüyor, kendisi biniyor eşeğe demiş. Nasrettin Hoca demiş bu adam da haklı demiş. O zaman eşeğe ikimiz binelim demiş. Az önce baştan dolayı iyi anlatamadım, devamını iyi anlatacağım. İkisi birlikte eşeğe binmiş, gidiyorlarmış. Bu sefer iki tane daha köylü görmüşler. Köylüler demiş ki şu iki tane herife bak demiş. Bir tane küçücük eşeğe biniyorlar. Eşeğin canı çıktı yorgunluktan. Eşeği öldürecekler herhalde demiş. Ondan sonra Nasrettin Hoca da bu adam da haklı demiş. O zaman eşeğe binmeyelim demiş. İkisi de eşeğe binmemiş. Tutmuşlar eşeğin yularından götürüyorlarmış. İkisi de yürüyormuş. Yine iki tane daha köylü görmüşler. O iki tane köylü bu sefer aralarında konuşurken demişler ki şu akıllılara bak demişler işte Nasrettin Hoca da yürüyerek geliyor. Keloğlan da yürüyerek geliyor. Ama köy eşek bomboş gidiyor demiş. Öyle bir hikaye arkadaşlar. Az önce anlattığım mevzuya yakın bir hikaye. Yani ne yaparlarsa yapsınlar her türlü laf eden çıkıyor. Az önce benim dediğim mevzuda da aynı şekil. Para yatırsam da laf eden çıkıyor. Yatırmasam da laf eden çıkıyor. Büyük ihtimalle bu hikayeyi çoğunuz biliyorsunuzdur. Biraz tam anlatamamış <laughs> olabilirim. Ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sosyal medyada dönen bir hikayeydi çünkü. O şekilde videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.